Dhapu yirmi yaşında. on üç yıl önce evlendirilmiş. Buradaki çoğu genç kadın gibi o da bir çocuk gelinmiş. Dhapu diğerlerine okuma ve yazma yeteneklerini geliştirmede yardımcı oluyor. Eşleriyle değil, Rajastan eyaletindeki Veerni Enstitüsü'nde yaşıyorlar. Enstitünün misyonu köylerden gelen genç kızları eğitip güçlendirmek. Dhapu birkaç yıldır burada kalıyor. Genç kızlar derslere giriyor ve aynı zamanda günlük yiyecek, üniforma, kitap ve bilgisayar eğitimi alıyorlar. Yatılı okul onları kendilerinden emin bir hayat sürmeleri için donatıyor.
Mummy ने कहा शादी होगी और फिर है ना कपड़े पहनाए नए, गोल गोल घुमा रहे थे।
Çok güzel giydirilmiş ve evlilik ritüeli olarak ateşin etrafında yürütülmüştüm. Ailem toplum baskısı yüzünden beni çok küçük yaşta evlendirdi.
छोटी उम्र में मेरी शादी कर दी थी। फिर बाद में धीरे धीरे पता चला कि छोटी उम्र में शादी नहीं करनी चाहिए।
Ama bu yaşta evlenmemelisiniz. Zamanla evliliğin ne demek olduğunu anlamaya başladım.
मैं तो छोटी थी, मम्मी पापा ने कर दी लोगों के दबाव में आकर।
Hindistan'da çocuk evlilikleri yasa dışı olsa da on sekiz yaş altı yaklaşık bir buçuk milyon genç kız evleniyor. Fotoğraflar bu genç kadınlara neler yaşadıklarını hatırlatıyor. Çocuk evliliklerin yaygın olmasının bir nedeni de ailelerin bu yolla giderlerden tasarruf etmeye çalışması. Yasa dışı olsa da kırsal bölgelerde çok yaygın ve kabul görüyor. Veerni Enstitüsü'ndeki genç kadınlara şanslarını artırma fırsatı veriliyor. Ortaokulu bitirmek ileride bir iş bulma imkanını büyük oranda artırıyor. Ancak en önemlisi bu onlara kendilerine güven duygusu veriyor ve başkalarına bağlı olmadan yaşayabilme duygusunu da.
Bu kızların hepsi doktor, mühendis, polis ya da öğretmen olma yolunda. Ne yaparlarsa yapsınlar kendi ayakları üzerinde duracaklar. Önlerine çıkan her işi yapabilirler.
Kızlar erkeklerin yaptığı her işi yapabilir. Bugünlerde erkekleri geride bıraktık.
Dhapu büyüdüğü köyde ailesini ziyaret ediyor. Kocasını on üç yıl önceki düğünden bu yana görmemiş. Racastan'da yeni evlenenlerin bir arada yaşaması bazen yıllar alıyor. Bunun ne zaman olacağına aileler karar veriyor. Dhapu'nun ailesi kızını evlendirdiği için pişman. Damadın hiç de iyi biri olmadığını söylüyorlar.
Kocası onun için iyi bir tercih olmadı. Kızım için kendimi kötü hissediyorum. Onu kurtarmak için ne yapabilirim? Kızımı çok seviyorum ve bütün hayatını alkolik bir kocayla geçireceği için endişeliyim.
तो शराबी रे साथे उम्र कीकर गुजारेला।
Ancak Dhapu'nun babası damadını silmemiş. Yine de kızının iyi bir eğitim almasının önemli olduğunu kabul ediyor.
Sir हमारा तो विचार है अभी जब तक पढ़ रही है जब तक तो न भेजने का न कुछ करने का, पहला फैसला यही, बाकी बाद का काम है।
Kızım kocasına gitmeden önce eğitimlerini tamamlamalı. Eğitimi her şeyden daha önemli.
Öğle yemeği vakti. Dhapu bir koleje kayıt yaptırdı. Oldukça muhafazakar ve ataerkil bir yapıda olan Racastan'da bu onun geçmişine bakınca oldukça önemli bir başarı. Dhapu başka kızlara rol model olabilmeyi umut ediyor.
भविष्य में मैं पढ़ लिख कर जब मेरी जॉब लग जाएगी तो मैं उन लड़कियों को पढ़ाना चाहती हूँ जो पढ़ नहीं पाती है।
Meslek sahibi olunca çocukken evlendirilen, okuma yazma bilmeyen kızlara okuma yazma öğreteceğim.
कुछ गांव में मतलब जिस लड़कियों की जिन लड़कियों की शादी हो जाती है उन लड़कियों को पढ़ाना चाहती हूँ।
Evlendirildikleri için eğitim alamadılar.
Dhapu geleceğinden umutlu. Veerni, Hint dilinde kadın kahraman anlamına geliyor. Yatılı okul sayesinde şimdi Dhapu'nun da kendi hayatının kahramanı olma şansı var.